Ömer ne yapıyorsun?
Neden bu kadar korkuyorsun benden, duygularımdan?
Sana aşık olduğumu söyledi.
Bir daha söyler misin?
Hiçbir fırsatı kaçırmayacaksın değil mi?
Yıllar önce bitti bizim evliliğimiz.
Hiçbir suçu günah olmayan insanları artık kurban etmene izin vermeyeceğim.
Seni pişman ederim.
Sen merak etme, ben zaten çoktan pişman oldum.
Hastanemi terk edin.
Tarafını seç. Ya gerçekleri söyleyeceksin ya da suç ortağı sayılacaksın.
Tekrar bir arada olmak için hala bir umudumuz var değil mi?
Tek kelime, kapatıyorum.
Bitirmeye çalıştıkça adam yine küllerinden doğuyor.
Ömer'le birlikte misiniz?
Öyleyiz evet. Annen iyi olacak gerçekten.
Emin misiniz? Bu dosyayı görmek senin en doğal hakkın.
Yalçın Hoca! Sen nasıl bir insansın? Sen benim annemi nasıl ölüme terk edersin lan?
Kasaba Doktoru Cuma günü T R T bir'de.